Hepinize merhaba merhaba merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bugün Laz var. Merhaba Laz.
Merhaba, merhaba.
Bugün ilginç bir içeriğimiz var arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sefalar da getirdiniz bize.
Sefalar mutlaka getirin, her zaman bekleriz.
Bu videoya kaç like gelsin alakasız, hiçbir şey anlatmadım bile ama like istiyorum.
Bir anlat ya.
O zaman bunları açarken anlatmaya başlayayım yavaş yavaş, olur mu?
Ne oluyor lan? Ha, ha, ha. Olur. Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum ki.
<chuckles> Ne yaptın?
Güncelleme geldiğinden beri oyuna girmedim ki ben. Ha, yeni aç.
Okey. Ha, tamam.
Oo, on taş.
Ya, a, o. Oğlum biz yedi yüz elliyi aldık, siz daha onu şey beş yüzü alıyorsunuz ha.
Yeah.
<chuckles> Oğlum işte sezon ödülleri.
Bu ne la? Oo.
Sen bazıları bile almamışsın lan.
Oo. Aynen, tıklamadım ben onlara.
Evet, okey.
Abi bayağı star hediyemiz var. Aa, Lili.
Lili, Lili.
Ücretsiz Lili.
Aa, aa, bu nasıl olabilir böyle?
Yeah. Aa, nasıl yani?
Aa, aa, aa.
Efsanevi.
Efsanevi mi?
Bastım.
Aa.
Lan.
Oha, şaka yapıyor.
Lu.
Lu. Lu.
Hamburger Lu.
Burger. Çok iyi kostüm.
Bu burger değil ki, bu cheeseburger.
Bu çok iyi kostüm. Ya bu, bu çok iyi kostüm. Böyle zıplayınca böyle aralıklanıyor, anladın mı? Maydanozla e, ha, şey köftenin arası aralıklanıyor.
Ha.
Anladın değil mi?
Maydanozla koca ayı gibi.
<chuckles>
<coughs> Bu arada çok hastayım arkadaşlar, hasta oldum. Bugün oldum bu arada abi. Sabah uyandım, dedim ben hastayım. Öyle hissettim. Çok üşüyorum biliyor musun? Bu sıcak havada üşüyorum şu anda.
Seni ısıtabilirim. Pardon, dur, burada geçmiş olsun deniyor değil mi?
Aynen.
Geçmiş olsun Berat. Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah eyvallah. Yani hastalık çok kötü şey arkadaşlar ya. Gizemli? Gizemli.
Oo, ıı.
Evet. Bu gizemli için on bin like bekliyoruz. Hala videonun amacını açıklamadım.
on bin arkadaşlar. on bin. Oğlum anlatsana videoyu.
Abi şunları bir bitirirsek anlatacağım inşallah da bitmiyor ki.
Oğlum bunları bitirme. Deli, bunlarla beraber anlatacaktın ya, öyle dedin ya, bunları açarken anlatacağım diye. Anlatsana artık.
Ha, bunları açarken anlatayım o zaman arkadaşlar.
Oğlum sende var ya dikkat dağınıklığı falan var ha, çok fena.
Var abi bayağı bir zaten
Bir anda, bir anda unutuyorsun yani ne olduğunu.
çağımızın hastalığı zaten abi, A D H D.
Bak bak yine dikkatin dağıldı, anlatmadın hala.
Evet.
Anlat.
Tamam, anlatıyorum o zaman artık. Arkadaşlar bugünkü amacımız dükkanlarımıza ücretsiz yumurtalar geldi. Ve bugün Ali abiyle bir challenge yapalım dedik. Bu challenge'ımızın içeriği şöyle. sekiz hesap var. dördü Laz'ın olacak, dördü benim olacak. Ve en çok efsaneviyi veya gizemliyi çıkartmaya çalışacağız.
Aa, çalışacağız tabii ki. Bas.
Haha. Basıyorum, hadi bismillah. Abone olun.
Bastına bas.
beş yüz kredi mi?
Allah kahretsin.
beş yüz <coughs> Satürn şöhretim bayağı artmaya başladı.
Neyse. Heyecanlandık boşuna.
Oha. İnanılmaz.
Ben daha Mars'a yeni geçtim biliyor musun?
Hadi ya. Mars da güzel abi.
Ha.
Bence Satürn'den daha kaliteli bir yer. Ender, Ender.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Plüton eskiden gezegendi, şimdi değil.
Plüton yıldız mı?
Ben şeyleri de biliyorum. Bütün cumhurbaşkanlarını sırayla sayayım mı? Atatürk, İsmet İnönü, Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk, Kenan Evren, Turgut Özal, Süleyman Demirel, <laughs> Ahmet Necdet Sezer, Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah.
Nasıl?
Eyvallah abi, vallahi etkilendim.
Eyvallah, eyvallah.
Nerede?
Bunları ben ilkokulda öğrenmiştim. Hala unutmuyorum bu bilgileri ya. Buradan ilkokul öğretmenime e, selamlar. Bu arada biz ne yapıyoruz bu videoda anlamadım.
Abi ben de anlamadım. Ben niye yavaş yavaş? Aa hayır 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 ya.
Ya ne Berat, ne alaka Berat?
Abi elim çarptı ya.
Ne alaka?
Elim çarptı.
Öf ya. Helal lan sana, ikinci olmuşsun.
Evet. İkinci olduk. Vallahi güzel bir maçtı.
Vay be.
Adam bak tekrar oynaya bastı benimle. O kadar iyi oynamışım ki.
Oho. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çok güzel şeyler yapıyoruz. Burada on star hediyesini açmayacağız. Bunun için ayrı bir videom var bu arada. Cezalı kutu açılımı. Bugün altı yumurtayı açıyoruz. sekiz tane hesabım var. dördü senin, dördü benim.
Tamam.
Şimdi Berat Ali Y T'den başlıyoruz. Berat Ali Y T'de bütün mutasyonlar var. Her şey var. Buradan bir şey çıkması çok zor. Bu hesap için taş kağıt makas yapalım. Sonra sırayla yapacağız bütün hesapları.
Ya bir sen bir ben yapalım işte ya. Bas, biz, bu senin olsun. Senin adın yazıyor zaten bunda. Bu senin olsun.
Ya taş kağıt makas yapalım.
Aga ya yapalım, tamam hadi.
Tamam hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas yaptım ben de abi. Seni görüyorum zaten.
Makas yaptım.
Aynen. Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas yaptım, tamam abi.
Tamam.
Sen seç, bende mi olsun sende mi olsun bu hesap?
Bende olsun hadi bas.
Oha. Tamam.
Bas bas.
Ee, kural kuralları söylüyorum. Gizemli bir puan.
Bana alttan üstten yapacaksın öncelikle. Ben tarzımı belirliyorum. Sen bana alttan üstten.
Tamam.
Heh.
Alttan üstten yapıyorum sana. Gizemli bir puan, efsanevi ise iki puan.
Evet.
Bakalım video sonunda en çok puanı kim toplayacak, bunu göreceğiz. Destansı galiba bir puana doğru gidiyorsun abi şu anda.
Oğlum alttan üstten yapıyorsun, farkında mısın?
Ücretsiz mi? Evet, alttan üstten taktiği.
Ya işe yarıyor abi, işe yarıyor, yemin ederim işe yarıyor.
Gizemli. Gizemli.
<laughs>
Efsanevi. Alttan üstten.
Alttan üstten sürekli işe yarıyor, kafayı yiyeceğim. <laughs> Çok iyi.
Devam.
Çok iyi.
Devam ediyorum alttan üstten. Oğlum.
Tamam bir dakika, ne çıkarsa çıksın önemli değil. İki puanımı aldım mı ben şimdi?
Şu an iki puanını alıyorsun aynen. Bakalım ne çıktı.
Vay anasını be.
Oo! Pembe! Pembe!
Oo!
Pembe! İstediğim buydu abi. Erkek adam pembe Brock oynar.
Eyvallah kardeşim.
Vay be. Çok güzel abi. Alttan üstten devam mı?
Devam devam full hadi.
Paralel paralel de yapabilirim senin için. Bak bu sefer işe yaramadı.
Hiç aga.
Tamam. Ender, süper Ender.
Yarayıp yaramaması önemli. Paralel yapıyorsun ara sıra, görüyorum.
Aha. Abi o bug, bug oluyor bana da.
Hayır, alttan üstten yapacaksın sürekli.
Destansı geldi. yüz kredi.
Bak Berat, bug yaptığın için o bug'ı işe yaramıyor bak. Heh, bak ya yapamıyorsun.
Aa. Nasıl abi? TeamViewer var mı sende? Yükle sen yap.
Ya ne alaka ya, uğraşamam.
Tamamdır.
Tamam neyse.
elli.
Bir.
Hiçbir şey.
İki puanımı alırım ben, güzel.
iki puanın var senin şu anda. Güzel, o zaman devam ediyorum. Keşke ben alsaydım bu hesabı. Aa!
Şimdi sıra sende değil mi?
Sıra bende aynen. Yine ödüllerimiz varmış. Abi bu hesapta niye ödül var lan?
Ya aa,
Destansı.
Abi sakin ol, bir efsanevi çıkartırsak buradan iki puan alıyoruz.
Ne alaka lan?
Destansı.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok bu arada.
Olsun be abi.
Sadece yumurtalar için. Hayır, sadece yumurtalar için. Ona bakırsa az önce sen Berat Ali'de de star hediyelerini açarken efsanevi çıkmıştı. Onun puanını ben niye almadım o zaman? Anlat bana, anlat.
Vallahi
Ben şey yazarken Atatürk, İsmet İnönü, Celal Bayar diye sayarken çıktı o arada bir yerde.
evet, ne diyeceğimi bilemiyorum bu konu hakkında, özür dilerim. Bir hata yaptım ben. Altı yumurta açıyorum. Ve alttan üstten açmıyorum ben.
Evet.
Ben paralel paralelciyim. Hadi paralel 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 paralel. Abi geliyor bir şeyler. Destansı destansı da kaldı paralelde ya.
Çok iyi.
Aa, Grom açtık. Bu sayılmaz değil mi puandan?
Sayılır bu dokuz puan mı?
dokuz puan. Tamam.
Evet.
dokuz iki öne geçtim şu anda. Bu arada ceza ol, olsun mu bu videoda? Yenilen <laughs>
Hayır, bir de üstüne ceza mı alacağım? <laughs> Adam garantiledi ya, hemen ceza.
Hadi dokuz iki güzel. Enler. Abi bir şey gelmiyor bana. Aa.
Oo, bir de hızlandı. Artık baştan savma açıyorsun, hiçbir şey gelmeyecek.
Lan.
Çok iyi, bitti. Bitti.
Ben şans, bayağı şanssızım. Hayır. Çok üzücü ya.
Agacım dokuz iki değil bu arada. iki sıfır şaka yapmıştım.
Abi laf ağızdan bir kere çıkar.
Hayır şaka. Onun bir alakası yok bizim challenge'ımızla.
Tamam öyle olsun.
Buradan bütün Bex'lere selam olsun.
Merhaba Bex.
Bex'in şansına buradan var ya iki tane efsane birbirden çıkacak.
Hadi inşallah abi.
Hadi alttan üstten. Devam.
Alttan üstten devam.
Ben de hep alttan üstten yapacağım. Düzgün yap bu arada. Hiç paralel yapma yanlışlıkla.
Tamam.
Hadi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, sakince.
Alttan üstten, alttan üstten, alttan üstten, alttan üstten.
Onlara iyi davran. Onlar güzel yumurtalar. Güzel, güzel, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet...
Destansı. Hadi. Alt üst. Destansı kaldı.
Ah. Ah.
Destansı kaldı. Oo, çok güzel bir rozet çıktı ama ha. Üstten alttan yapıyorum şimdi de.
Ee, işte ya abi ya.
Olmadı.
Yok yapamıyorsun sen, beceremiyorsun bu işi Berat ya.
Abi nasıl olmuyor ya?
Vallahi beceremiyorsun ama ya.
Aa!
Mutasyon mu?
Mutasyon çıktı.
Bu yumurtalarda mutasyon mu çıkıyordu? Oğlum şaka bir yana var ya, ilk kez mutasyon çıktı ha. Kaç yumurta oldu? on beşinci yumurtadan mutasyon çıktı.
Evet evet, A- azalttılar sanırsam e, mutasyon çıkma şeyini. Öyle
Oh biz ilk, ilk, ilk başta çıkarttık güzel güzel, süper oldu.
bilmiyorum, emin değilim bu arada tam. E, yanlış bilgi de vermiş olmak istemem.
Bu arada azaltmış olabilirler bu arada. Azaltmış olabilirler, belli olmaz. Evet.
Hmm. Evet, buradan sıfır puanım.
Zaten bu sabah gün şey geldi, bakım geldi biliyor musun Berat?
Vallahi ben uyuyordum abi ya, görmedim hiç.
Ee, ya.
Arkadaşlar iki sıfır geride ilerliyorum. Acilen bir çıkış yapmam lazım yani. Yükselişe geçmem lazım. Sizlerin abone oluşuyla inşallah. Bak şu anda herkes abone ola bastıysa ben de iki iki yapıyorum bunu. Ve bizde alttan üstten yok.
Evet.
Tamam. Alttan üstten yok. Böyle abi bizde. Mutasyon. İlk mutasyonumuzu aldık. Bu güzel bir başlangıç demek oluyor. Mutasyon ne demek oluyor? <coughs> Biliyor musun abi?
Ne demek? Güzel bir başlangıç mı demek oluyor?
Evet.
Sen bayağı hastasın bu arada. Arada öksürüyorsun ya.
Abi bayağı iyi.
Adam sizin için hasta hasta video çekiyor bu arada. Ya nasıl bir işine düşkünlük? Nasıl bir, bu nasıl bir seviye ya?
Abi birkaç gün bu arada atmam büyük ihtimal ya. Çünkü gerçekten yataktan zar zor kalktım bugün de.
Agacım sendeki seviye nasıl bir seviye ya?
Abi herkes şey yapamaz.
Oha, bir puan. Bir puan.
Geliyor alttan üstten.
Alttan üstten işe gerçekten yaradı. İşe gerçekten yaradı.
Gerçekten full alttan üstten yaptım bunu cidden.
Evet, efsanevi.
O <laughs> efsane olunca darmadağın ediyor.
<laughs> Basıyorum, basıyorum.
Hadi devam. Arada da duruyor ki bu şeyi, ışıkları full tutsun diye kapak yapacak oraya.
E, aynen kapak yapacağım orada. Kızıl Şövalye.
<laughs>
Şövalye.
Şövalye.
Tamam, şimdi seçtim. iki puan oldum. Bak dedim abone olun dedim size. iki iki yapacağım dedim. Olanlara teşekkür ederim. Olmaya devam edin. <laughs> Destansı.
Destan.
Hadi be. Gelmedi bir şey buradan.
Oh.
Tamam.
İçim rahatladı yemin ederim. Birden gizemliye bulaşacağım diye düşündüm.
Oo.
Bitti değil mi? Bitti, sıra bende.
Sıra sende. Şunu da bir tak tak yapalım da. Destansı. Wow. Wow. Göz kamaştır.
Wow.
Arkadaşları taştır.
<laughs>
Şimdi Ciguli hesabındayız. Sıra sende.
Tamam.
Hadi bakalım, basıyorum. Destansı. Hadi gizemli gelmesin. İşte bu. Teşekkür ederim Supercell. Gelmesin. iki ikiye. Bu.
Bu yumurtaları karakter mi çıktı az önce?
Hı. Mutasyon.
Bu yumurtaları ne yapmışlar ya?
Bir sıkıntı var.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Lütfen.
Gerçekten bir sıkıntı var yani cidden.
Abi gizemli olabilir bu. Hayır ya.
Gizemli olacak o. Heh. Efsanevi de olacak gibi geldi bana.
Hayır ya.
Hadi. Lan hızlı basma.
Lütfen olma, güzel.
Ya, ya bilerek hile yaptın.
Abi hile yapmadım. Nasıl hile yapabilirim bu yumurta açılımında?
Hile yaptın ya.
A ya yumurta açılımında nasıl hile yapabilirim?
Gerçekten hile yaptın. En son alttan üstten düzgün yapmadın gizemliden sonra. Neyse devam. Devam şuna. Devam ya.
Tamam.
Bıktık ya. Vallahi billahi ya.
Özür dilerim ben.
Bak yine yan bastı az önce gördünüz.
Arada kayabiliyor elim. Süper Ender.
Sinirleniyorum ama ya. Bak işte.
Abi sen rahat ol. üç iki öndesin bak ne güzel işte.
Üf, darlandım gerçekten darlandım ya. Vallahi sinirleniyorum bazen böyle. Ani bir sinir geliyor. Daha sonra gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor.
Y B J'den iyiyim.
Çok iyi. Ben de iyiyim bu arada Y B C'den.
O zaman Y B J sen git bence. Ben oynarım senin yerine. Koçum.
Evet. <laughs> Bas.
Ender. Abi ben hızlıyım.
Bu senin galiba değil mi? Hadi bak. Oy ne hızlı bastın lan.
Çok hızlı basmaya devam edeceğim bakalım. Hadi. Ta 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 ta.
Ee, oy! Yumurtayı aldın resmen yere attın öyle kırdın yani.
Yo, bak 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 bak. Ta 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 ta.
Oy! Oh! Bu çok iyiydi, bu çok iyi Janet.
İşte bu.
Çok iyiydi bu.
Janet yer çekimi Jacket. C Jacket. <laughs>
Jacket ne alaka ya öf. Bas.
üç üç puanız şu anda. Ender'den devam. Abi e, bu arada kaybeden kazanana doksan lira versin.
Öyle bir şey yok bu arada.
doksan T L ya.
Öyle bir şey yok. Başta başta koyacaktın. Hayır ben kazanacağım zaten de.
Başa eklerim ben bunu.
Bir dakika kaç kaç şu an üç iki önde miyim ben?
üç üç şu anda.
He, ben kazanacağım ama yani yine de öyle bir şey yok yani.
Çikita Ajdar hesabı sana denk geldi abi maalesef. Bu Çikita Ajdar.
Bas aga bas. Ben bu hesabın şanslı olduğuna inanıyorum.
Oo. Burada Brock var bedava. Ne alaka?
Brock al onu al.
Ee, yumurta nerede?
Yumurta yok.
Yumurta yok, Brock var.
Kulübün yok. Kulübün yok çünkü bence.
Hayır ya, kulüple alakalı değil. Aa, kulüpler dört yüz kupada açılır.
Aa, dört yüz kupa.
Hacı ben dört yüz kupayım zaten. İlla almam mı lazım bunları? Dur alayım bakalım. Çık. Ne oluyor ya?
Abi hızlan artık, bu nedir ya? Brawl Stars bu animasyon ekibine bir şeyler yapın yani ya. dört yüz elli kredi daha ve kulüplerin açılımını yapıyorum abi. No.
Kuzenler Kulübü'ne gireceksin.
Kuzenler.
Geçen ben de Kuzenler Kulübü'ne girdim. İnanır mısın?
Ben Danalar Otlanır'a denk geldim.
Ne kadar da kuzenler onlar ya gerçekten. Bas Kuzenler Kulübü. Bak göreceksin.
Artık gelirse şu.
Hadi yeter ama ya. Bu, bu ekranlar da bayağı fazla değil mi Berat?
Evet evet. En uygun kulüp. Hadi bakalım neymiş en uygun kulüp? Ero Emo.
Ero Emo. Hı, olur.
Ero Emo tamam. Ero Emo. Wow. Wow. Aa geldi. Harbiden öyleymiş abi, tamam. Şimdi Ajdar'dayız. Bakalım Ajdar çıktı çıktı çıktı. Muz.
Bir tane efsanevi ya da gizemli gelmesi lazım öne geçmem için en azından. Yani bir öne geçersem rahatlayacağım diye düşünüyorum şu anda.
Ben rahat bırakmam.
Bütün dualarım öne geçme yönünde. Bir gizemli gel şuradan bir hadi. Bak bilerek yan yaptı, bilerek çapraz yaptı ya.
Yeah. Abi ya bence alakası yok bunun.
Anlıyorum oğlum, anlıyorum şerefsizlik yaptığını ya.
Bak al böyle de açsan.
Ya hayır benim... Ne yapıyorsun Berat?
<laughs> Bir şey olmuyor abi. İçinden çıkacaklar zaten belli bence. Al bak alttan üstten yaptım, Ender çıktı.
Ee, belli aynen.
Alttan üstten bir daha.
Ya tam destansı derken çapraz yaptın orada, gördüm ya.
Destansı.
Bak bak tam alttan üstten yap şunu. Çapraz yapma asla. Asla çapraz yap.
Tamam alttan üstten yaptım. Alttan üstten. Vallahi da alttan üstten.
Destansıya niye puan vermedik?
Niye verelim? Gerek yok destansı puanlama falan. Var mı?
Destansı puanlar bir, gizemliler iki, efsaneviler üç olsaydı ben kazanmıştım. Bana daha çok destansı çıktı.
Ya işte. Eh.
Tamam onu da hesaplayalım. Şimdi berabere kalma ihtimalimiz var. Bana daha çok destansı çıktığına eminim. O yüzden ben kazandım.
Arkadaşlar şu anda son hesabımızdayız. Troll Ferhat.
Vay canına gerçekten.
Hadi bakalım buradan kulüpleri açıyorum.
İnanılmaz. İnanılmaz bir bilgi cidden. Kuzenleri ver artık şuradan lütfen ya. Hadi.
Abi hadi şey gelsin. Ne bu?
Hadi kuzen.
Borsa Kaplanı! Borsa Kaplanı!
Tamam bas.
<laughs> Bas.
Niye bu kadar sevindim borsa kaplanına? Borsayla alakalı bir şey mi var? Hisse senedi mi var borsada?
Şey, sen Borsa Kaplanı'nı bilmiyor musun abi?
Yok.
Saçma sapan tweetler atan bir adam ya, sürekli şey yapıyor.
Aa, ben Twitter'la hiç alakam yok. Doğru ama duymuştum borsa kaplanı sanki. Hayal meyal hatırlıyorum. Neyse.
E peki yumurta yok mu? Yumurta yok mu? Yumurta. Diğer hesaba geçelim o zaman. Aa burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Son yumurtalar.
Helal be.
Durumumuz üç üç. Bir tane gizemli.
Helal be.
Bir gizemli çıkarsa kazanıyorum.
Aa, aga. Aga. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir şey çıkmazsa sana destansılar bende daha fazla.
Çıkacak. Bak, emin ol.
Söyleyeyim yani.
Bak buradan gizemli gelecek.
Söyleyeyim.
İyi izle, iyi izle, iyi izle, izle.
Hayır hayır gelmeyecek. Hayır hayır gelmeyecek. Hayır hayır gelmeyecek.
İşte bu. Efsanevi de yaparım hatta ben bunu bak. Paralel paralel. Paralel paralel. Paralel. Hadi. Paralel işe yaramıyor herhalde ya. Ama dört üç. Hadi bir farkı biraz daha açalım o zaman. dört üçten bir altı üç mü? Geliyor mu? Abi iyi misin? Abi çok mutsuz gibisin bu videoya geldiğinden dolayı. <laughs>
<laughs> Yok, bu videoyla bir alakası yok. Kaybettiğim için mutsuzum ama bir yandan da sen kazandığın için senin için çok seviniyorum kardeşim.
Sağ ol abi.
Yani hak ediyordun kazanmayı. Senin de mutlu olmaya hakkın var abi. Her insan mutlu olsun istiyorum bazen. Anladın mı? Kazandın. Tebrik ederim. Tebrik ederim gerçekten.
Eyvallah, sağ ol, sağ, sağ olasın.
Helal olsun bu arada cidden. Bileğinin hakkıyla kazandın.
Değil mi?
Evet.
Hiç kesin şans değil yani bunların hiçbiri.
<laughs> Bileğinin hakkı kardeşim. doksan liranı da göndereceğim.
Vallahi arkadaşlar video böyleydi. Hastaya saygı, emeğe like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Laz'la kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum sizi gerçekten.
Bay bay.